Pazar esnafları için yeni bir gelişme gündemde. Yeni düzenleme ile birlikte pazar esnafları POS cihazı bulundurmak zorunda. POS cihazı bulundurmayan esnaflar idari para cezası uygulamasına tabi olacak.
Benim adım Metin Eskil. Vallahi bu konuda bizim zararımız olur. Bankalar kazanır bu anda. Bankalar yüzdesini almazsa biz kullanırız. Bizim için sorun değil. Ama bizim buradan kazancımızı bankalar yarısını alacak. POS cihazına kesecek. Onun için biz herhangi bir bilgilendirme yapılmadı şu anda daha. Sadece televizyonda duyduklarımız. Vallahi o bilgi gelmedi daha bize. Ama ben öyle taraftar değilim.
Onu çekiyorum şu anda Mehmet abi, gel bak kadrajıma.
Niye taraftar değilim? Bizim buradan %20 kazanıyorsak %10'u banka alacak. Onun için pek şey değilim yani. Mutlu değiliz tabii canım. Bankalar şimdi kesmezse olur ama öyle yüzdesini kesti mi bizim kazancımızın yarısı oraya gider. Bizim olarak ben kullanmak istemiyorum yani.
Pazar esnaflarından Mustafa Şakar, 37 yıllık bu sektöre hizmet veren bir kişiyim. Şöyle söyleyeyim size, POS cihazı bazen işimize bizim de geliyor, iyi oluyor ama bazen de parası beklediği için orada 45 gün bildiğim kadarıyla parası bekliyor. Onun için bize biraz sıkıntı olur. O konuda düşünüyorum. Ama zor durumda kalacak olursa POS cihazını da kullanacağız. Zaten biz müşterilerimize gerekli yardımı gösteriyoruz. Parası olmayan müşterilerimize götür abla haftaya ver gibilerinden yardımcı oluyoruz her konuda. Bizim için çok da POS cihazı önemli bir şey değil. Onun için müşterilerimiz zaten herkesin müşterisi hemen hemen belli gibi bir şey. Herkes, her pazarcımız müşteriye yardımcı oluyor bu konuda. Yani sıkıntı yaşatmıyoruz müşteriye. Para söz konusu olmuyor müşterilerimiz için pazarcılar arasında. Banka bizden komisyon keserse bize ters düşer. Onun için biz POS cihazı biraz soğuk bakarız bu konuda.
Onu çekiyorum şu anda Mehmet abi, gel bak kadrajıma.
O parası olmayan müşterilere zaten veya parası yetişmeyene her konuda yardımcı oluyoruz. Para götürüyor, haftaya geri getiriyor veya başta söylüyor, yine yardımcı oluyoruz. Bizim için müşteri veli nimettir, para ikinci planda bir gelir.
Ben Ali Akça, pazar esnafıyım. Kendim köylüyüm, köyden gelen yetiştirici birisiyim. Bu işle uğraşıyoruz. Sebze üzerine biz salatalık, domates, patlıcan genelde bu aylarda kurutmalık ay olduğu için öyle işte biberdir, kapyadır, salçalık domatestir, sosluk bunları satıyoruz biz. Vallahi hanımefendi şöyle söyleyeyim, biz hani esnaf olarak halkın yanındayız. Kar marjımız düşük şekilde çalışıyoruz. Bunlar bizim hani kar marjımızı iyice bölecektir hani böyle bir durumlar. O yüzden de hani sıcak bir şey olduğunu düşünmüyorum bizim için. Hani bunlar bizim maliyetimize yansıyacaktır. Bilmiyorum, müşterilerimiz pahalı almak zorunda kalacaklar ister istemez. Artı bir yönü olacağını sanmıyorum. İster istemez. Yani o da olacak büyük bir ihtimal. Hani ben daha önce market işlettiğim için postun nasıl kullanıldığını, ne durumda olduğunu biliyorum. O yüzden de belli bir kesintisi olacak onun da tabii.
Onu çekiyorum şu anda Mehmet abi, gel bak kadrajıma.
Bilmiyorum ya, Allah yardımcımız olsun. Öyle söyleyeyim yani.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.